Sütümü de içtim bitirdim ama hala gelmedi Halil amcam. Okula geç kalacağım.
Gelir birazdan. Halil amcan geç kalmaz, merak etme.
Nerede o zaman?
Ha, gördün mü, geldi işte.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Günaydın.
Hoş geldiniz. Pınar ablam da gelmiş.
Canım, geldim ya. Sana bir sürprizim var. Bugün seninle birlikte ben de okula geliyorum.
Nasıl yani?
Basbayağı ben de seninle birlikte okula geleceğim.
Ama sen çok büyüksün. Bizim sınıfa sığmazsın ki.
Pınar ablan seninle beraber okuyabilmek için birinci sınıfı tekrardan okuyacakmış. <laughs>
Yaşasın, o zaman ikimiz de sınıf birincisi oluruz. Ama sana yeni forma almamız lazım.
Alırız bebişim. Sen yeter ki iste. Ay. Babaannem biraz bize kızdı galiba.
Kızmama az kaldı. Hadi bakalım acele edin, yoksa ikinizi de okuldan atacaklar. Marş marş doğru sınıflarınıza.
Babaannem doğru söylüyor. Hadi tut bakalım elimi.
Hadi Allah zihin açıklığı versin.
Teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Hadi güle güle.
Ah, ah.
Hadi bakalım.